Evet, şimdi de kız kardeşlerim cacık topluyor, madımak topluyorlar. Bilmeyenlere de göstereyim.
Herkese
Maşallah bu sene çok güzel madımak var. Ee, bilmeyen için belki bu, bu ne derler ama pazarda kilosu kırk lira, elli lira ve bulunmuyor.
Karabaş git oğlum.
Ee, bir de bizim her sene köye geldiğimizde ziyaretçimiz Bozbaş.
Karabaşımız. Git oğlum.
Biz Karabaş diyoruz, sen baş, Bozbaş diyorsun.
Karabaş, bu ne bozu.
Karabaş olur mu? Neyse.
Ablam kendi <laughs> başına bir dönsün.
Heh. Evet, şimdi bunlar da kız kardeşlerim, ablam. Kolay gelsin ablacığım.
Merhaba. Hoş geldin ablacığım. Sağ ol.
Heh.
Teşekkür ederim.
Bak ablam madımak topluyor. Abla nasıl pişiriyorsun bu madımağı? Bilmeyenler için tarif eder misin?
Şimdi mesela herkesin kendine göre bir pişirme tarzı vardır ama benim kendime göre pişirme tarzım güzelce yıkıyorum. Sonra e, suda haşlıyorum. Sonra bunu kavuruyorum. Sarımsak falan koyuyorum. Tereyağı koyuyorum. Bulgur, bulgur koyuyorum. Ondan sonra ben soğanı sevmiyorum maalesef kardeşim.
Ablacığım salçayı unuttum.
He, salçası salçayla güzelce kavuruyoruz tereyağlı falan. Ondan sonra biraz kavurduktan sonra da e, suyunu koyuyoruz. İşte bir de sarımsaklı yoğurt güzelce. Oh mis gibi ye. Yanına yufka. Kardeşimiz lavaş yaptı, yanına ondan yiyeceğiz akşam Allah izin verirse.
Evet, bu da kardeşim. Bu madımağı pişirdik ama bunları dolaba koyacağız değil mi?
Allah nasip ederse bunlar kışlık ablacığım. Konserve şeklinde yapacağız. Hafif haşlayıp, vakumlayıp buzluğa atacağız.
Evet.
Kışın da taze taze pişirip yiyeceğiz inşallah.
Aynen tazesi gibi oluyor.
Aynen öyle oluyor.
E, kolay gelsin.
Teşekkür ettik.
Teşekkürler.
Bol bol toplayın. Kışın e, oradaki ablam da var. O da istiyor, ona göre haberiniz olsun.
Tamam inşallah.
O ablam da gelsin kendi toplasın. Kusura bakmasın, çok zor.
Toplarız toplarız sağlık olsun.
Bak abla, bacım toplarız değil mi?
Toplarız ablacığım. Niye toplamayalım?
Evet, toplarız.
Ay hocam. Ayşe ablacığım.
Bu da annem. Ee, anne sen ne yapıyorsun orada?
Geliyorum geliyor.
Varım yok cacığım.
Annem de şeye, bahçenin otlarını, tikenlerini çapalıyor.
Bak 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 kocaman geldi önüme.
Oh, ay, onlar nasıl büyümüşler.
Ay maşallah.
Ya, kazmayınca urk salıyor, seneye her yerden çıkıyor.
Aslan olan benim. Osmanlı karısı. Böyle kazma sallayan var mı? Maşallah maşallah.
Geçen seneki diktiğimiz çamlar da inşallah tutmuş birkaç tane.
Maşallah.
Köye gelince boş durmuyoruz. İşte köyde böyle canlanıyoruz. Köy havası, köyün e, güneşi, yemesi içmesi her şey bir güzel. Normalde annem evde çıkmaz. Yataktan da çıkmaz.
Hem de cacık topluyorum bak.
He.
Kadın meleğe top.
Ben de cacık toplayanlara yardım edeceğim. İşin aslı ben papatya toplayacağım. Bunları toplayacağım, kurutacağız. Çayı güzel olur. Suyun e, kaynatırsın, suyu çıkar, suyuna saçları gürle, gürleştirir, güzel olur. Yani papatya her şeyle çok güzel.
Bak, bakın da bir var. Şimdi kaynat da güzelce içelim. Soğuk bak üşüdük.
Şimdi içilir mi onu bilmiyorum.
Evet tabii tazesi de içiliyor.
Tazeyken acı olmuyor mu?
Gel yavacım.
Hah.
Anne tazeyken e, kaynar mı bu?
Evet evet tazeyken de kaynıyor.
Kaynar kaynar çok güzel oldu. Gel anne.
Kaynat da güzelce içelim bak.
Poşetin ağzını aç da bakalım.
Poşet açık duruyor oradan anacığım.
Dur geldim geldim ben aç.
Gel bakalım benim cacını sıkına bak bak.
Ay sen de topladın ha.
Soğan gibi.
Ana bana ver, ana bana ver.
Hayır.
Görüyor musun cacığım?
Anne bana ver, bana ver.
Aa, annemin topladı çok güzelmiş.
Görüyor musun cacığım?
Herkes kendine topluyor, bana ver.
Maşallah.
E ben de bana da verecek Leyza.
Toplayın kız toplayın. Vallahi kilosu elli lira, kaynanam elli liradan aşağı vermiyor.
Hı. Görüyor musun?
Hadi bize tutuyorum.
Ben çeperin altında iyi var oraya.
Ha tamam orayı topla.
Buralar cacığım.
Hiç de badem.
Çeperlere doğru.
Hiç de badem yok mu? Biraz içine badem toplayacağım.
Yok yok var var. Bademler
Biraz badem yok.
Buralara, şu otların içine doğru bak.
Anne senin topladıkların daha güzelmiş. Nereden topladın? Ablam ya da söyle de.
Çeperin altında gerçekten çok güzel oldu cacık oldu.
Ver anne. Dur, elleme
Orada güzelmiş abla.
He, acısı var mı?
Sen de orada topla istersen abla.
Hadi oraya gidelim.
Ben geliyorum bak.
Gel bakalım.
Anneni takip et.
Takipçilerimiz, mekan değiştiriyoruz. Gelin.
Hadi takip ediyorum. Buyurun.
Baksana da kaçmadan. Baktırım kafada.